Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resim çizme yarışması yapacağız arkadaşlar.
Evet. Abimiz böyle bir video çekmeye karar. Arkadaşlar yani takipçiyiz biz. Ama yani e, ne desek bulamadık, o yüzden abi diyoruz.
Evet.
Ne çizeceğiz bakalım.
Arkadaşlar böyle daha bu videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya kaç like gelsin?
Yani e, daha bu videoya beş like gelirse, sonraki videoya on like gelirse bir tanesine bir tane daha atarız.
On like. On like. Evet, bu videoya beş like gelirse devamı gelecek. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Geçelim. Çelim. Ve şu an eşya geliyor.
Videomuza geçelim.
Evet. Eşya geliyor.
Yusuf abi ben takipçisiyim. Evet. Şimdi çizeceğiniz şeyi ben getireceğim. Ve size beş dakika vereceğim. Bu biraz zor.
beş dakika.
Şöyle arkadaşlarımıza göstereyim. Size sen göster Yusuf abi.
Bu arkadaşlar.
Şimdi bir telefon, oyuncak ama. Evet. Sizce beş dakika veriyorum.
Aa, zormuş azıcık.
Evet. Ta- tabletten tutuyorum.
Düşük olan.
Evet.
Hmm, bakalım.
Ama kendine yaklaştırma şöyle olsun.
Böyle azıcık böyle.
Tamam. Ama bana aa, elime battı.
Aa, ne?
<laughs> Tamam böyle olsun.
Ah, benim gene battı.
<laughs> Tamam başla.
Dur.
Dik mi yatay mı çizelim?
Ben size bu şeyi anlatayım, bu yarışmayı. Önünüze bir tane e, bir obje, bir eşya gelecek. Siz onu çizmeye çalışacaksınız. En iyi çizen en güzel puanı alır. Evet.
Merhaba.
Evet.
O zaman
Ee, ver a, şey ben tutayım. Ver istersen.
Tutulamıyorsun. Burada da fenasın. Arkadaşlar bir de abimin kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Like atanlar Superman, abone olanlar Hulk. Hulk çok güçlü.
Ama abone olmayıp like atmayanlar ise bir tane canavar.
Kaslısınız. Bekle dur. Kaçtasın bekle dur. Benimkini daha. Ama bizi izleyip like atmayanlar var orada.
Evet, izliyorlar.
Görüyoruz.
izliyorlar ama atmıyorlar. Hemen aşağıdan
Evet. Abone de olmuyorlar.
Çok olan ücretsiz.
Abone olmayıp like atmayanlar da var orada.
bir saniye videoyu durdurmadan hemen buradan böyle yapıp like butonuna basarsanız seviniriz arkadaşlar.
Evet. Aynen böyle like atın ve videoyu beğenin. Evet. Sürenizi tutuyorum.
Arkadaşlar bunu çizeceğiz.
Üç. Evet. Sürenizi başlatıyorum.
Latte. No.
Çok az.
Başladık arkadaşlar.
Ben dik çizeceğim. Bunu mu çizecek? Doğru.
Bakmıyorsunuz birbirinize.
Birazcık olacak sanırım.
Hı.
Birazcık şurada olsun arkadaşlar.
Hı.
Ya bu ne?
Hı.
Ben çok büyük çizeceğim.
Ben de. Bakın arkadaşlar. Gözükmüyor ama videonun sonunda gösteririz.
Benimki belki belli olur.
Göstermiyorsunuz birbirinize.
Şu an kaldı hiçbir şey çizmemiş gibi gözüküyor.
Aynen.
Ben uçlu kalemle çizeyim. Ben içindeki uygulamaları çizemeyeceğim.
Şşt, söylemeyin birbirinize şöyle yapacağım diye.
Tamam. Arkadaşlara söylüyoruz. Ama yanımızdakiler de.
Arkadaşlar uygulamayı çizmeyelim bence. Değil mi?
Bence de uygulamalar çünkü zor. Şşt.
Söylemiyorsunuz.
Benimki bitti herhalde tam. <laughs>
Ne var abi? Mickey'i çizdiniz mi?
Onu da mı çizeceğiz?
Evet.
Bence onu çizmeyelim.
Uygulamaları çizdim.
Hı. Hı hı.
beş dakikada bitireyim diye düşünüyorum.
Bence de. Ben öyle düşünüyorum ama hayırlısı.
Hayırlısı artık.
Bir de arkadaşlar bu videoda puanlama da olacak. İki, iki tane resim çizeceğiz.
Evet. Seçilen kişi puanlayacak.
Evet. Seçilen kişi?
Yani seçtiğimiz kişi puanlamak için.
Jüri de var.
Zaten jürimiz başka bir takipçi.
Yani puanlayacak. Hmm.
Kopya çekiyor. Kopya çekmenin nasıl çizdiğine baktım.
Benimki bitti.
Arkadaşlar davranmayın.
Benimki bitmedi.
Benimki de bitmedi. Kopya çekiyorlar ya.
Hmm.
Bu ne biçim?
Uygulama, uygulamalardan mı çizdi?
Evet, son üç dakikanız.
Allah!
Aa, üç dakika. Ben arkadaşlar uygulamayı çizmeyeceğim ya. Çok zor uygulamalar.
Ben çiziyorum.
Uygulamaları çizmeyelim bence.
Ben çizeceğim.
Ali çiz, yani takipçi çizdi.
Şşt, söylemiyorsunuz ama.
Son üç dakika mı jüri?
Ben sizden önce bitireceğim ya.
Hmm. Arkadaşlar çok zor.
Bir de ben farklı bir uygulama ekleyeceğim. Bir uygulamayı ekleyeceğim.
<laughs> Neden?
Bir de bir bildiğim getireceğim. Çok güzel olacak.
Bence jüri beğenmeyecek benimki.
Bildiğimi oynatayım.
Hmm. <laughs> Ben buradan nasıl yapalım böyle? Hmm.
İki dakikanız.
Boyama var mı?
Yok.
Tamam, boyama yok olsun.
Ben kendi bakış açıma göre çizdim.
Hmm.
İnşallah uçlu kalemimin ucu hemen bitmez. Yoksa geride kalırım. Titredim elime sarı.
Kaç dakika?
İki. Hala iki. Evet.
Bir dakika.
Az kaldı. Az kaldı, bir dakika kalmasın.
Ben de zaten az kaldı. Ben bir bildiğimi çok merak ettim.
Ben ağzı yapamıyorum ya.
Neyi?
Ağzı.
Mickey Mouse mı?
Hı hı.
Mickey.
Detaylara pek bakmayın. Sadece şey güzel çizdim. Son bir dakika.
Ben öylesine, ben öylesine bir ağız yapacağım.
Bu ne?
Ha. Ha benimki bitti.
Çok az dakikalar kaldı.
Hmm, başka ne yapalım?
Saniyeler hatta.
Arkadaşlar ben bitirdim.
Tamamdır. Lütfen şu şeye dikkat ediniz.
Ben de az kaldı.
Önemli bir şey yaptım. Benimki ama daha bitmedi.
Benimki arkadaşlar televizyon gibi oldu. Nasıl? <laughs> Gözükmüyor ama televizyon gibi oldu.
Yaklaşık bak bak bakabilirsiniz.
Çok az saniye kaldı.
Ben arkadaşlarıma göstereceğim. Şöyle güzel mi diye görün arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Ben şöyle çizdim.
Evet, bitti. Bitti, bitti, bitti.
Güzel mi?
Alayım şuradan ben kağıtları lütfen.
Bilmiyorum.
Ha, alayım.
<laughs>
Evet, biraz gülmeler başladı sanırım.
Buradaki şeyi de göster arkadaşlara.
Evet, tamam. Tamam.
Bence.
Evet. Tamam, ben şarkı.
Lütfen ben de bir bildiğim çizdim.
Ben çizemedim.
O bildiğim çok güzel ama.
Puan mı vereceğim yalnız?
Evet.
Tamam. Hemen vereyim şurada.
Ne yapıyorsunuz ya?
Bu Samsung yazmış bunun yerine.
Gerçeğini alayım lütfen.
<laughs>
Gerçeğini alayım. Evet, alayım şurada.
Neyi?
Ucunu kalem.
<laughs>
Gerçeğini gerçeğini. Evet, gülmeler başladı.
Evet arkadaşlar, ben bir detay yaptım. O detay ise arkadaşlar benim detayım. Allah Allah. Kamerada hata, hata.
Oturun.
Benim yaptığım şey bildiğimde abone oldu.
Evet, ben seçtim.
Yani Yusuf Kart ab- kanalına abone oldu.
Şu an herkes. Aa, puan verecektik değil mi?
Siz de abone olun.
Hmm, kamera birazcık düzeltir misin?
Ben düzelteyim. Şöyle oldu mu? Benim detayım.
Gö görünmüyor.
Benim zaten detayım bir bildiğim. YouTube'dan geliyor.
İndir daha.
Ben Oldu mu?
Bu da vücudu nerede?
Tamam gel otur bakalım.
Benimki mi?
Ya bilmiyorum ama benim vücudu yok.
Bir sanın vücudunu çizmemişim kendim var.
Evet, veriyorum. En çok puanı olan versin.
Kamerayı düzeltir misin?
Ben kamerayı düzelteyim şöyle.
Evet, ver en çok puanı olan birinci.
Oldu oldu.
Heh, ha.
Aynen.
Ver direkt kartları.
Üç,
İki.
Ama takipçilere de göster, arkadaşlara da göster.
E, tamam. Şurada ben göstereyim.
Bildirimleri.
Evet.
<laughs> Benim bildiğimde abone olunca yazıyor.
Ya, ama gösteriyorsunuz kimin ne olduğunu. Evet, şöyle. Gösteremiyorum. Şunun bacağı, kolu yok bildiğin. Gösteremedim. Şunu şuraya koyuyorum. Sonra bak açacaksınız. İlk ne söylüyorum bunu şey yapayım. Bunun yüzü çok kötü ama uygulamaları yapmış. Evet. Bunun da hani her şeyi tam olarak resmi de güzel çizmiş.
Mehmet, Mehmet geçsin mi?
Şöyle gösteriyorum. Ve ben birinci kağıt olanı gösteriyorum.
Ama kesin.
Dır, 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 dır.
Dedim.
Dın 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 dın.
Dır, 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 dır.
Uygulamayı bile yaptım ya. Yes benimki. Uygulamayı bile yaptım ya.
Ve ikinci olan resmi gösteriyorum.
Uygulamayı.
Ben üçüncü oldum.
Dır, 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 dır.
Benim. Ama bence bunu birinci yapmalıydım.
Aa, gösterelim.
Ee, baksana benimkime.
Yüzüne bak şuna. Yüzüne.
<laughs> Ağlıyor ağlıyor.
Yüzüne bak. Evet, sonuncu olan sanırım. Kimin bu kimin?
Bu benim.
Ha, evet, maalesef Yusuf abi sonuncu olanın ayağı kolu yok.
Gel gel. <laughs> Ama
Evet. Kağıtları arkaya
Gel gel.
ama çok güzel olmuş.
döndürüyorsunuz.
Tatlı da.
Kağıtları arkaya döndürülüyor ve yeni resminiz geliyor.
Zaten puan veriliyor. Güzel olanı verilmiyor zaten. Diğerleri de veriliyor.
Yer var bence.
<laughs> Neyse sen
Sende yer mı yok? Sende yer var mı? Buraya çizebilirsin.
Yok yok.
Bence çiz. Arkadaşlar kağıdı düzenli kullanalım. Ben bu kadarcık bir yer yaptım.
Abi oraya sonra abone ol falan bildiğim şeyi yaparsın.
Çizdim.
Ben üstte zaten ama kaç puan oldu?
Bildiğim abone gelmiş.
Dokuz.
dokuz. Şurada da bir tane fotoğraf var.
O ne tamam.
O kişi abone oldu. Siz de abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar orada hala abone olmayanlar olmayanlar var.
Hala abone. Evet, geliyor. Yeni resminiz geliyor.
Ne? Yesin mi? Biz çizeceğiz.
Evet, yeni resminiz.
Eşya eşya.
Resmen Bu turda size tamı tamına yedi dakika veriyorum.
Bonus turu. yedi.
Bonus turu. Bonus turu.
Bunu kazanan, evet.
Aa, bu, bunu çizmek bayağı güzel.
Bunu kazanan, bunu kazanan da bir hediye gelecek.
Çok kolay. Tamam. Ne hediyesi?
Bu bonus turunda tamı tamına yedi dakika veriyorum.
Tamam, ben çizeyim.
Eğer söylüyorum. E, tamam, tamam beş dakika.
beş dakika. Bence beş dakika olsun. Bence de. Bonusu bizi zorlamaz.
Tamam evet. Mesela gösteriyorum, mesela şunlar var.
Birini mi çizeceğiz?
Eğer ikisini çizerseniz
dokuz puan.
maalesef bir puanınız kırılacak.
Hepsini çizersek
Üçünü birisi çizerseniz iki puan kırılacak.
iki puan kırılacak.
Üçünü çizerseniz puan kırılmayacak.
Üçünü çizersek tamam.
Ve boyama izniniz de yok.
Ama onun için de başka bir suya.
Ne?
Evet.
Bence boyama olmasın.
Peki.
Bence de olmasın.
Tamam. Şunu size verdiğim şekillere göre. Mesela birini koydum şuraya mesela.
Benim görüş açıma göre.
Görüş açına göre. Herkesin kendi görüş açısına göre.
Evet.
Koyuyorum birincisi. Ay.
<laughs> Düştü.
Şöyle.
Böyle olsun. Çizmeye başlayalım mı? Allah.
<laughs> Yok.
Hazır. beş,
<laughs>
Şöyle.
üç, iki, bir. Hazır.
Yok hayır, daha başlamıyorsunuz. Benim koydum bu şekilde koymuş alacaksınız.
Tamam.
Tamam.
Bence de.
Evet.
Hazır.
Üç.
Videoyu süreyi başlatalım.
Süreyi başlatıyorum.
Biz başlıyoruz.
Nerede? Evet. Süreyi de şuradan tutuyorum şuradan.
üç, iki, bir. Hadi başlayalım ya.
Evet. Üç, iki, bir.
Başla.
Başladı.
Ama zor şu an.
Aslında kolay daha çizmek. Daha çok ya.
Oğlum. Dart okuyan.
<laughs>
Dart okuyan. Dart okuyan.
Gülmeceli.
Bir video. <laughs> Başka ne? Başka ne çiziyoruz?
Şöyle ben. Ekip şu an çok gülmeceli.
Jüriden yardım. Arkası düşmüş.
Evet. Ekip şu an biraz gülmeye başlıyor.
<laughs> Ekip ne ya?
Valla ben çok <laughs> saçma yapıyorum.
Arkasını çizeceksiniz resmi.
Zaten.
Kaldığı yerde.
Hayır, ben düz çiziyorum çünkü ben de bakın.
Tamam ben.
Şöyle bakın. Şöyle bakın. Arkadaşlar bakın.
Ama ben ya devrildiniz ya.
Aa, aa dur şekil düş. Aa. Tamam.
Devrilen daha çok.
Şey, evet.
Ar geriye koy.
Herkes kendi yaptığı resmi göstersin. Evet.
Yespes mi?
Resmi.
Oraya koy şimdi.
Evet. Herkes bir şey söylesin bunu koymadan önce. Ali ne düşünüyorsun?
Ben daha çok çizmekte çok iyiyimdir. Bunu atayım. <laughs> Daha
Evet. Yusuf abi sen ne diyorsun? Kazanır mısın?
Bence ben bundan nerede gözüküyor mu?
Sıfır puan alıyor.
Heh, bundan beş puan alırım.
Evet. Burada.
Ben ım, dertte iyi olduğum gibi tam ortadan attığım gibi bu resmi de tam yüzde yüz atacağım.
Aa,
Koy oraya şimdi.
evet koyuyorum.
Aa!
Ekip şey e, tamam.
Kaç dakikamız kaldı göremiyoruz.
Kaç dakika kaldı? Kaç dakika kaldı?
Bu görünmüyor.
Tamam.
Heh, tamam.
Yeter ya.
Dakikalar. Ben söyleyeceğim kaç dakika kaldı.
Düşüyor ya.
Kaç dakika kaldı?
Bilmiyorum.
Tamam. Hey, ekibe soruyorum, ekibe, ekibe.
Devirdim.
Ekibe sorun.
Çekime gidiyor.
Kaç yazsın.
Allah. Ben
Kırıldı.
Evet, kaç?
sanırım yakında uç değiştirmek zorunda kalacağım.
Aa, tamam. Tamam, teşekkür ederim Murat. Üç dakika kalmış.
Üç dakika mı?
Çok az.
Olamaz.
Yedi dakika mı verdiniz?
Üç. Ay, beş dakika var.
Ha. Ne? Üç mü?
Beş dakika. Beş dakika.
<laughs> Çok şey. Şaşırtmalı.
Güzel.
Hmm.
Kesin ben birinci olacağım. Belki birinci oldum.
Yusuf
Zaten videoları düşündürür, güldürür.
Evet, bence hediyeyi ben Murat'a vereceğim. Murat her şeyi yapıyor burada. Ben Murat'a vereceğim.
Murat mı? Murat mı?
Şuraya vereceğim.
Olur. Sana aramızdan üçümüzden.
En güzel resim yapını hediye olarak Murat'a vereceğim.
Murat'ı?
Murat'a Murat'a.
Murat'a Murat'a Murat'ı kim, Murat kim bilmiyor musun?
Murat.
Bizim kameracı.
Evet.
Çok güzel çekiyor. Murat'a da buradan selamlar.
Evet, Murat önünde canım.
<laughs>
Evet. Selam.
Ben bence pek güzel çizemedim. Ben boyamak için süre verecek misiniz?
Boyama olmasın.
Yok, bu yapamaz.
Oy olsun olsun.
Tamam ben bitirdim bile.
Ben
Burada.
Evet, kaç dakika kaldı Murat?
kesin güzel olmadı. Ben göstereyim.
Kaç dakika kaldı Murat?
Şöyle benimki.
Aa, iki dakika kalmış.
Bakın ben şöyle çizdim.
Beyler.
Beyler. Bence güzel olmuş.
İki dakika kaldı beyler.
Arkadaşlar ben bu bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle azıcık detay, detay, detay.
Son şeyleri yapın bence. Detayları. En ince ayrıntısına kadar bakacağım.
İnce ayrıntı.
Evet.
Aa bunda çok az kalmış bunun bitirmesine. Yakında değiştirmek zorunda kalacağım. Aa, evet. Allah'ım ya. Düşme de, düşme şeyini de çizeceğim.
Mehmet sallamıyor.
Murat kaç dakika kaldı? Aa, Murat'a bakacakmış zaten otuz dört olmuş. Yani bir dakika kaldı.
Allah.
Son detayları, detayları yapın ki güzel puan vereyim.
Yapalım mı? Güzel mi?
Detaylar yapın ama resmi bozmayın.
Detay. Ben pek de, ıı, dik çizemiyorum her şeyi. Ben çok çizemiyorum.
Murat biraz şöyle yap.
Zaten kurşun kalemde çizemiyorum.
Murat dur şöyle.
Nasıl ıı, şeyde çizeyim?
Tamam. Heh. Murat biraz şey. Tamam. Tamam. Evet. Evet, en güzel resmi yapana Murat'ı vereceğim. Murat'ı vereceğim resmi.
Resmi Murat'a vereceğim.
Kaç dakika kaldı Murat?
Bence video video diyorum ya, şey dakika bitsin.
Hayır. Hayır.
Zaten de dakikanın bitmesine saniyeler kaldı.
Allah.
Üç. Hayır.
Hayır.
İki. Evet.
Hayır, bekleyin.
Kaç dakika? Saniyeler kalmış, saniyeler.
Kaç saniye?
Kaç saniye? İki.
Söyleme bunu. Ve saniyeler bitti.
Bir.
Kolay gelsin.
Bitti.
Alıyorum, Murat sağ söyledi çünkü yoksa ben bakmıyorum.
Bu resimden sonra videoyu bitiriyoruz.
Belli olmuyor kimin kim olduğu.
Ver bakalım. Neyse boşver. Evet.
Ay birinci oldu.
Puan. Evet.
Birinci olan ikinci olan acaba olacak. Kesin ben yine birinciyim.
Şöyle.
Toplam puanları da şey yapacaksınız.
Toplam puan ne? Bir dahaki bu tur birinci olursa Mehmet bir sonraki
Evet, bir gerçeğini alayım, gerçeğini,
Artık
resim yarışmalarına katmayacağız.
gerçeğini alayım.
ben
Gerçekleri alayım. Tamam. Evet.
hızlı ol, ol, olun birazcık yürüyeyim.
Tamam.
Lütfen gerçeğini seçin, güzel çizeni seçin.
Hangisi senin sence?
Ee, bilmiyorum.
Oo, şunu şimdi ben eliyorum.
Hangisi?
Hangisi?
Bu.
Aynen. <laughs>
Eledim şunu.
Ali ver biraz bana bunu.
Hayır. A yaptım.
Evet.
A yaptım benim için belli olmuş.
Harika bir ressamlık.
Gerçekten mi? Evet. A yaptım.
Evet, bonus turunu kazanan.
Hadi ya.
Ve hangisi senin?
Şurada gerçekleri koyuyorum. Sessiz.
Birinci olan kim?
Evet, gösteriyorum size şu an verdiklerim şeyleri.
He.
Buram dur şöyle koy.
Sonuncu belli.
Ben <laughs> sonuncusu.
Tamam, evet. Evet. Birinci olan.
Kişi.
Kim? Ali Kart.
Birinci olan kız.
Kart. Hangisi? Adı üstünde.
Hadi jüri birazcık hızlı olun.
Birinci olan kart.
Dım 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 dım
Evet. Birinci olan kız.
Ben.
dım dım
Birinci olan kız.
Kart. Birinci olan kart.
dım dım dım.
Birinci olan kız.
Birinci olan kart. B.
Ali'nin puanı.
Ne?
Kaç puan?
on puan.
on puan.
What is this? İki.
on, on dokuz puanı var.
Sonuncu bu.
on dokuz puanı.
Toplam on dokuz.
Sonuncu. Benim.
Şey, e, bu tur bitti, bittiğinde ben herkese puanları açıklayacağım.
Ben
Evet. Dı, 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 dı. İkinci olan kız.
Hangisi?
Dı, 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 dı.
Hangi kart?
Ve ikinci olan ve birinci kişiye eşlik eden kişi
Ve kağıt ben. Ben.
Mehmet Kart.
Bence benimki birinci olmalıydı. Ama bence seninkiler yere düşüyor olmuş.
Evet. Evet, üçüncü maalesef sensin abi.
Kaç puan?
Yusuf abi. Evet, toplam puanları açıklıyorum.
Bu da e, Ali ve ben eşitiz.
Beş aşağı beş değer.
Biz eşitiz. Biz eşitiz.
Evet. Evet, Ali Kart bir on dokuz. Yusuf Kart dokuz puan ve Mehmet Kart da on
Ben de.
Ama
dokuz puan.
On dokuz.
buradaki ayrıcalığını unutmuşsunuz.
Dur bir de çek. Bak biri diğerinden farklı. Dur göstereyim şunu.
Bence beş puan verin.
Ay! <laughs>
Yok ben.
beş puan verin.
B B.
Bakın diğerlerinden farklı diğer şunlar.
Zaten biliyorum.
Şunlar diğerlerinden farklı.
Ali ve ben kazanırız.
Bir tur daha yapalım ben.
Hayır, hayır, videoyu bitirelim.
Evet ve çünkü iki kişi beraber.
Hayır. Hayır.
Aa,
Videoyu bitirelim bence.
Tamam.
evet doğru. İki kişi beraber ama.
Kaç dakika olmuş?
Yalnız bir bir Öcü
yirmi iki dakika olmuş.
Ama bence
televizyon içine girmiş.
Tamam, şöyle diyelim.
videoyu bitirelim bence.
Ama beraberliği var.
Şöyle diyelim. Like atarlarsa şampiyonlarla bir tane kapışma yapacağız.
İkincisi gelecek.
Ne kapışması?
Evet arkadaşlar, resim kapışması.
Resim yarışması.
Ha.
O zaman arkadaşlar.
Bu sefer benle e, abim Yusuf abi belirleyecek.
Evet.
üç, iki, bir.
Şimdi de puan vereceksiniz toplamı.
Abone olundu. Like atıldı. O zaman görüşürüz.
O zaman arkadaşlar görüşürüz.
Size süre tanıyoruz. Bir, iki, üç.
İki.
Bu sürede abone de like olabilmişsinizdir umarım.
Ar-
Şimdi de abone olabilirsiniz. Like da atabilirsiniz. Video bittiğinde de like atıp abone olabilirsiniz.
Evet, o zaman.
Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Yani direkt abone olup like.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoş.
Görüşürüz. Bye. Bye.
Bye bye.
Bitiş.
Like at. Bunu atmayı unutmayın arkadaşlar.